Hocam hoş geldiniz inşallah.
Nasıl zor bir süreçten geçiyor. Ülkemizin içinde bulunduğu bu zor dönemi aşması için Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir yenilenmenin gerçekleşmesi kaçınılmaz oldu. Bu bir taban hareketi, Türk milliyetçilerinin, ülkücü hareketin değerli mensuplarının demokratik değişim talebini tabandan başlayarak dile getirmelerinin, mücadelesini vermelerinin sonucunda bugün Milliyetçi Hareket Partisi bir tüzük kongresine doğru hızla ilerliyor ve ayın on beşinde inşallah tüzük değişikliğini gerçekleştireceğiz ve daha sonra genel başkanın seçileceği kongreyi yapmak üzere çalışmalarımıza devam edeceğiz. A K P saflarında büyük bir panik var. O A K P ki kendi başbakanının bir saray darbesiyle devrilmesine alkış tutacak kadar demokrasiden uzak bir parti. O A K P ki demokrasinin değil biat edenlerin partisi, kendi fikri olmayanların partisi, saraydan söyleneni ertesi gün kendi fikri ilan edenlerin partisi, şimdi hiç utanmadan düşük profilli bir başbakan arandığını açıklayan bir parti. Şuna adını doğru koyun, düşük profilli falan demeyin de karakteri güçlü olmayan bir adam arıyoruz başbakan yapmak için deyin, herkes anlasın. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nde böyle anlamıyoruz meseleyi. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir demokrasi mücadelesi olarak anlıyoruz. Türk milliyetçiliği ile demokrasinin ikiz kardeş olduğunu biliyoruz. Dokuz ışığın en temel maddelerinden bir tanesinin şahsiyetçilik olduğunu biliyoruz. Buna inanıyoruz. Bunu hayata geçirmenin mücadelesini veriyoruz. Düşük profilli adam aramıyoruz. Düşük profilli insan aramıyoruz. Biz yüksek profilli, yüksek karakterli, mücadele gücü yüksek bir genel başkan arayışı içerisinde ülkücü hareket.